Baba, sen niye çıktın?
Öyle bir sana bakayım diye çıktım. İyi misin?
E işte. Yine herkesin huzuru kaçtı benim yüzümden. Bazı şeyleri kontrol edemedim. Kontrolümden çıktı. Özür dilerim. Birine iyilik edeyim derken iyice berbat ettim her şeyi.
Özür dileyecek bir şey yok. Senin suçun değil. Bütün kabahat bende. İyi bir baba olamadım. Aileyi toparlayamadım bir türlü.
O ne demek baba? Olur mu öyle şey? Senin ne suçun var?
Öyle. Anneni çok üzdüm. Yağmur'u başıboş bıraktım. O adamla gitti işte. Sonra askerden geldin. Sana da sahip çıkamadım. Ne derdim var diye soramadım.
Yok baba. Senin bir suçun yok. İnan bana. Atlatacağız bugünleri de. Böyle şeyler bir daha yaşanmasın diye uğraşacağım.
Gerçekten bir daha böyle şeyler yaşanmasın istiyor musun?
Tabii ki istiyorum baba.
O zaman şöyle yapacaksın. Geçmişi tamamen unutacaksın. Aydan'la evleneceksin. Sonra bir çocuğunuz olacak. Sessiz, sakin, huzurlu bir hayat yaşayacaksınız. Kavgadan, gürültüden uzak duracaksın. Başka yolu yok daha.
Bazı şeyleri tam anlatamıyorum baba. Öyle bir şey oldu ki ben farklı bir insana dönüştüm. Değiştirdi beni. Bazı şeylerden uzak duramıyorum. Yardıma muhtaç birini gördüğüm zaman arkamı dönüp gidemiyorum baba. Eğer böyle düşünürsen hep senin suçun.
Çünkü ben insanlara yardım etmeyi senden öğrendim baba. İyi kalpli bir babam var benim.
Biliyorum ben üzülmeyeyim diye böyle söylüyorsun.
Hayır baba. İçimden ne geliyorsa onu söylüyorum. İyi ki benim babamsın. İyi ki.